Selamlar dedektör severler. Dedektörü %90 oranında performansı, derinliğini maksimum seviyede kullanacağınız bir cihazla karşınızdayız. Cihazımız define ile ilgilenen kullanıcılara özel olarak tasarladığımız Via Gold ve Via Gold A9 altın arama dedektörlerinden bahsedeceğim. Yeni bir dedektör alırken dikkat etmeniz gereken özelliğimiz ayrımlı olması, kolay kullanım, zemin ayarı ve kullanım kolaylığı ve aynı zamanda pratik bir cihaz olması sayesinde kolaylık sağlıyor. Bu cihazımız diğer cihazlardan ayıran özellik ise iki sistemle çalışıyor ve cihazımız metal tespitleri gayet hızlı ve kararlı. Mineralli ve olumsuz arazi şartlarından etkilenmemesi de oldukça güzel. Via Gold dedektörümüz olumsuz arazi şartlarından etkilenmemesi ve aynı zamanda arazide otomatik olarak 5-10 saniyede hızlı ayar olabiliyor. %70 altın ayrım özelliği sayesinde altın, gümüş, bakır, bronz ve değersiz metaller gibi ayrım yapabilme kolaylığı var. Bu sayede de metallerin ayrımını kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi sizlerle birlikte Via Gold dedektörünü arazide nasıl kullanmanız gerekir ve kullanırken hangi ayarlara dikkat etmeniz gerekir bunlardan bahsedeceğim. Özellikle çok fazla yorum geldi bu kullanım konusuyla alakalı. Bunun için bu videoyu çekiyoruz ve videoyu sardırmadan güzel bir şekilde izleyin. Bütün ayarlarını bu videoda anlatıyorum. Ekran tanıtımlarına geçmeden önce sizden videoyu beğenmenizi ve kanala abone olmanızı mutlaka istiyoruz. Yorumlar kısmından da bir iki tane yorum yazmanız. Hadi videoya geçelim. Şimdi öncelikle cihazımızın açarken yerden 5-10 santim yukarıda olacak şekilde cihazı eksi tuşuna basılı tutuyoruz ve cihazı yandan açma kapama düğmesinden açıyoruz. Her cihazda olduğu gibi bir açılma süresi mevcut. Ve burada bir bobin frekansı yazısı geliyor. Bu geldikten sonra elimizi eksiden çekebiliriz. Bu işlem bobinimizi tanıtma işlemidir. Bu işlemi yaptığımızda daha stabil, daha kararlı çalıştırabiliyoruz cihazı. En çok yapılan hatalardan bir tanesi budur. Hemen zemin ayarı geliyor. Zemin ayarı kısmında yerden 5-10 santim yukarıda olacak şekilde bobinimiz bu şekilde yere bir süpürme işlemi deriz biz. O işlemi yaptıktan sonra bir zemin ayarı yapma işlemi oluyor. Ekranda gelen sayı değeri geldiği zaman gördüğünüz gibi şu anda 264 sayı değerini bulduk. Bu ayara dikkat edin. Bu ayarımız 250 ile 280 arasında olması gerekiyor. Sonrasında Enter tuşuna basarak arama moduna geçiyoruz. Arama modunda iki kısım vardır. Bu iki kısım nedir? Sağ taraftaki barlarımız metal sinyalleri. Sol taraftakiler ise madenli yapılar veya boşluklar içindir. Bunu daha sonra test ederek madenli yapı mı veya bir mineralli mi ortam mı veya bir boşluk mu olduğunu tespit edebiliyoruz. Onları da videonun ilerleyen dakikalarında detaylı bir şekilde anlatacağız. Şimdi buradan öncelikle aramamızı bütün metaller kısmında yapıyoruz. Ve daha sonrasında cihazı ayrım kısmına geçeceğiz ve metallerin ayrıştırabiliyoruz. Metalleri tespit ettiğimizde bunun gibi bir sinyal alıyoruz. Daha sonrasında bunu cihazın sustuğu yerde, yani metalin üzerindeyken değil, artı tuşuna basıyoruz ve buradan ayrım kısmına geçiyoruz. Ayrım kısmında ise metalin üzerinden yavaş bir şekilde geçiyoruz. Ve daha sonrasında metalin ayrıştırma işlemi yapıyor. Ekranda gördüğünüz gibi tekrar gösterelim.
Eğer altın türevi bir metal varsa cihazımız %70 net ayrımla garantili bir cihazdır. Değersiz bir metal varsa, bunun gibi topraktan çıkmış bir eski bir metalse bunun gibi değersiz olarak görebiliriz. Veya gümüş, bakır, bronz gibi metallerse bunları da bakır bir tasımız var. Cihazımız ayrıştırabiliyor. Via Gold cihazını diğer cihazlardan ayıran en bariz özelliklerinden bir tanesi bir ayrımlı olması, hızlı ayar olabilme ve aynı zamanda cihazımız iki sistemde çalışıyor. Yani tek cihaz, iki farklı opsiyonel sistemi var. Bir ayrım özelliği, iki ise sayısal ID özelliği. Özellikle tek para aramalarında cihazımız gayet stabil ve aynı zamanda derin arama. Bu özellik üzerinde bulunan başlığımız da derin arama özelliği olan başlığımızdır. 7 kHz bir başlık. Bununla örneğin bir bileziği ya da daha büyük kütleleri parçanın büyüklüğüne göre 30 santimle 2-2,5 metreye kadar cihazımız net garantilidir. Şimdi cihazımızın diğer sistemlerine geçelim. Nedir bunlar? Metalin ayrıştırmasını yaptık ve bu metalin ne kadar derinlikte olduğunu tespit etmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Hemen o konuya da bir değinelim. Metalin derinliğini alacağız. Ne kadar bir derinlikte olduğunu tespit edeceğiz. Bunun için de hemen şöyle size temsili olarak göstermek istiyorum. Bu bizim metalimiz ve sağından ve solundan olacak şekilde bir çap alma işlemi yapıyoruz. Nedir bu çap alma işlemi? Metalin ne kadar büyüklüğünde, sinyal büyüklüğünde olduğunu tespit edip cihazdan metalin derinliğini tespit edeceğiz. Nedir? Şimdi cihazımız açık. Sağdan geliyorum ve burada cihazımız sinyal verdiği noktada burayı bir çizgi atıyoruz. İkinci kısımda geliyoruz. Soldan bir yaklaşma işlemi yapıyoruz. Evet, burada da sinyalimizi aldık. Bu ikisinin arasında iki tane çizgi çiziyoruz burada. Sağdan ve soldan. Daha sonrasında üçüncü defa metalin tam üstündeyken, bu kısımdayken cihazda eksi tuşuna basma işlemi yapıyoruz. Daha öncesinde almış olduğumuz bir çapımız vardı. Bu çapımızı ölçüyoruz ve bu derinlik tespiti kısmının içerisine giriyoruz. Nedir bu derinlik tespiti kısmındaki? Ne kadar sinyal çapında bir santim aldıysak bunu buraya geliyoruz. 30 santim, 40 santim ne kadarsa o iki çizginin arasını ölçüyoruz ve daha sonrasında buraya giriyoruz. Enter tuşuna basarak buradan derinliğimizi tahmini olarak alıyoruz. Tabii ki buradaki tahmini değer, yani cihaz derinlik tespitinde hatalar yapabilir. Ancak bazı durumlar vardır, bazı teknik konular vardır. Bu teknik konulara dikkat ettiğiniz takdirde buradaki hata payını da daha aza indirebiliyoruz. Türkiye'de bir tek de bu kadar ayrıntı ve özelliği anlatan firmalardan bir tanesi de biziz. Biz aynı zamanda biliyorsunuz dünyadaki bütün marka ve modellerin satışlarını da yapıyoruz. Mağazamızda 100'e yakın model var ve buradan gelip cihazın bir tanesine bağlı kalmaksızın birden fazlasını karşılaştırabilir, cihazları kontrol edebilir ve burada kendiniz testlerini yapabilirsiniz.
Ve Güven Dedektör mağazasından sahip olabilirsiniz. Ve cihazın ikinci sistemi olan kısma giriş yapıyoruz. Nedir bu ikinci sistem? Slow Threshold bölümü. Bu kısma bastığımız zaman buradan özellikle burası tek para aramalarında gayet hızlı ve pratik bir arama kısmıdır. Yani burada aramalarımızı hızlı bir şekilde yapabiliriz. Ve burada sayısal ID kısmıyla hem ayrım yapabiliyoruz hem de metalleri tespit edebiliyoruz. Nasıl? Şimdi elimizde bir altın bileziğimiz var, 22 ayar. Bu bileziğimizden tespitimizi yaptığımızda gördüğünüz gibi artı 32 sayı değerlerinde aldık. Ve bu ses tonunda geri dönüş sağlıyor. Diğer taraftan değersiz türevi metallerimiz varsa bunlarda da gördüğünüz gibi eksi ibaresiyle bu ses tonlarında alıyorsunuz. Veya gümüş, bakır, bronz, tunç gibi metaller var ise bunlarda da gördüğünüz gibi artı ibaresiyle 70, 80, 90 seviyesinde bir sayı değeri alıyorsunuz ve bu ses tonunda alıyorsunuz. Bu şekilde de cihazın ayrım kısmında metalleri ayrıştırdığını tespitler yapabiliyoruz. Ve burada cihazın menü kısımlarını bir de tanıtmak istiyorum. Burası çok fonksiyonlu bir yöndür. Özellikle cep telefonu gibi aynı. Kullanımı oldukça pratiktir. Birinci kısmımız cihaz ayarımız. Girdiğimizde içerisinde değersiz metalimizi kapatabiliyoruz. Değersiz metalleri %50 oranında kapatabiliyoruz. Diğer taraftan videonun da başında söylediğim gibi boşluk tespiti kısmımız var. Boşluk tespiti kısmının içerisinde boşlukları ve mineralli madenli yapıları ayrıştırabildiğimizi söylemiştim. Ve burada boşluk tespiti kısmında sağ taraftaki barlarımız mineral, sol taraftaki barlarımız ise boşluklar için kullandığımız bir kısımdır. Burada ses vermez, sadece görüntü verir. Yani barlarımız yükselme işlemi yapar. Via Gold ve Via Gold A9 videolarımız da YouTube kanalımızda var. Açıklama kısmında da A9 videosunun linkini bırakacağım. Oradan da detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Cihaz ayarımızda bu versiyonumuz, bu cihazımız yurt içi pakettir. Bunun bir de yurt dışı paketleri de vardır. Bunların içerisinde 8 dil desteğiyle birlikte geliyor. Ve bunların içinde yabancı dil desteği kullanmak isteyen kullanıcılar varsa bunu da özelleştirebilirsiniz. Fabrika ayarımız var. Turbo ayarımız var. Buradaki ayarımız turbo ayarını ve hassasiyet ayarını yükselttiğiniz takdirde metalleri daha derinlerden tespit edebilme imkanımız da var. Yani derinliğimizi artırabiliyoruz. Hemen onu da nasıl yapıyoruz? Gördüğünüz gibi buradan turbo ayarına giriyoruz. Okeyledik. Artı tuşundan artırıyorum ve eksi tuşundan düşürüyorum. Ve Enter tuşuna basarak kaydediyorum. Hemen turbo ayarımızda ve hassasiyet ayarımızda derinlikle alakalı olan ayarımızdır. Bunları da yükselttiğinizde derinliğimiz artar. Ses ayarımız var. Cihazın sesi ve ışık, ekran parlaklığımızı ayarlayabiliyoruz. Hemen bu sağ üst köşede de bizim pil göstergemiz var. Full şarj ettiğiniz takdirde 5 saate kadar aralıksız kullanabileceğiniz bir pil ömrü sağlıyor ve bu sayede daha uzun cihazı kullanım imkanı da var. Bunu da söyleyelim. Evet sevgili Güven Dedektör takipçileri, bu videoda sizlere Via Gold cihazını detaylı bir şekilde artılarıyla ve eksileriyle size anlattık.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bize destek olmayı unutmayın. Via Gold cihazının ve diğer marka ve modellerimizin daha geniş kapsamlı tek tek ayrı ayrı videolarında güvendedektör.com YouTube kanalımızdan ve güvendedektör.com web sitemizden detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ve bir cihaza bağlı kalmaksızın mağazamıza geldiğinizde detaylı bir şekilde cihazları karşılaştırabilir, testlerini yapabilirsiniz ve aynı zamanda nakit ödeme kolaylığı, isterseniz de kredi kartı ödeme kolaylığı ile 9 taksite kadar sahip olabilirsiniz. Ancak mağazamıza gelmeden cihazları ufak bir kapora yatırdığınız takdirde cihazları adresinize kadar da gönderiyoruz. Adresinizde cihazı açıp kapıda kontrol ettikten sonra cihazın ödemesini yapıp satın alabilirsiniz. Anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Güvenle kalın.